Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesirlerde çarpma işlemini öğreneceğiz. Sorumuz da şöyle diyor. Bir bütünün yarısının çeyreği bütünün kaçta kaçıdır? Önce bütünümüzü yarıya bölelim. Sonra bu yarımın dörtte birini bulalım. Öyle değil mi? Çeyreği dörtte biriydi. Dört eş parçaya ayırdık. Acaba bunlardan bir tanesi bütünün kaçta kaçıymış? İşlemsel olarak bunu şöyle yaparız. Birin yarısının çeyreği. Her nın eki gördüğümüzde, yani iyelik eki gördüğümüzde araya bir çarpma işlemi koyarız. Bir ile çarpmak etkisiz eleman olduğu için bir şey fark ettirmeyecek. Paydalarımızı birbiriyle çarptık. iki ile dördü sekiz. bir ile biri çarptık bir. Daha önce öğrenmiştik bunu. Yani bir bütünün sekizde biri ediyormuş. Acaba gerçekten öyle mi? Model üzerinde görelim. sekiz eş parçaya ayırıp biz bir tanesini aldığımızda bütünün yarısının çeyreğini bulmuş oluyoruz. Bu sorumuzda elli liranın beşte ikisinin dörtte üçü kaç liradır diye sorulmuş. elli liranın beşte ikisi ise elli ile beşte ikiyi çarparız. Çarpma işlemini biliyorsunuz. Sadeleştirme yaparak daha kolayca yapabiliyorduk. elli ile beş sadeleşirse ellide beş on kere var. on kere iki yirmi, yani yirmi lira. Sonra yirmi liranın dörtte üçü kaç liradır diye sorulmuş. yirmiyi dörtte üç ile çarparken yine biz kolayca sadeleştirme yapıp sayılarımızı küçültebiliriz. yirmide dört beş kere var. beş kere üç on beş lira. Biz bu şekilde iki aşamalı bir çözüm yapabileceğimiz gibi tek aşamada da sorumuzu çözebilirdik. Az önceki gibi ellinin beşte ikisinin dörtte üçü dediğimizde yukarıda gördüğümüz sayılarla aşağıda gördüğümüz sayılar arasında sadeleştirme yaparsak ellide beş on kere vardı. iki ile de dördü sadeleştirirsek dörtte iki iki defa var. Yukarıda olan sayıları birbiriyle çarpıp aşağıdakileri de birbiriyle çarptığımızda otuz bölü iki yani on beş liraya tek seferde ulaşmış oluyoruz. Sadece çarpma işlemi yapılıyorsa yukarıdaki sayılarla aşağıdaki sayılar sadeleştirilebilir. Bu sorumuzda dikdörtgen şeklinde beyaz renkli bir duvarın boyuna beşte üçü sarıya, enine yarısı maviye boyanıyormuş. Bu durumda tüm duvarın kaçta kaçı yeşil renk olur. Sonuçta sarıyla mavi birleştiğinde yeşil renk ortaya çıkacak.
Duvarımız bu olsun. Duvarımızın beşte üçünü sarı renge boyamışız. Ve enine yarısını maviye boyamışız. Sonuçta kesiştiği alanda yeşil renk oluşacak. Eğer beşte üç ile bir bölü ikiyi çarparsak, paylar birbiriyle, paydalar da birbiriyle çarpıldığında onda üçü olacak. Zaten model üzerinde onda üçünün yeşil olduğunu görüyoruz. Aha, burada çok tatlı iki dedemiz var. Bakalım sorunları neymiş? Ömer dede ile Abdullah dede sahip oldukları tarlalarını kendi aralarında karşılıklı değiştirmek istiyorlarmış. İkisinin de tarlaları dikdörtgen şeklinde. Ömer dedenin tarlası iki bölü üç kilometre boyunda, üç bölü dört kilometre enindeymiş. Abdullah dedenin tarlası ise bir kilometre boyunda ve bir bölü iki kilometre enindeymiş. Kararsız kalmışlar. Sizce bu değiş tokuş adil olur mu? Evet, siz bu sorunun cevabını bulun arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.